oyunları PUBG oynadı. Iı, harita ıı, modda eğlence modu. Haritada da ağır silah oynayacağım Gəlin başlayaq. Mən ıı, bir dana oyunu harita açılsın. Harap bombamızı deyəcəm. düşen yeri düşen de yaxşı olur. Belki orada şey Ya da buradan gelir ise plota düşsek orada da olur. Orada şey. düşen. da veltaliot olur. Şey dedi. Plotta da. İkisi, o ikisi yere, iki yere düşen de iki tane veltaliot olur. Yaparsan burada paltar alma olur. Bir adam diyanlığını göre orada çıkma olmadı. Hamıya davet attım. Yere getireyim. Get so tamam. Bu arada dostlar benim PUBG'de adım ahmak Özüm elə koydum. Çünkü öz adımı yazanda bu ad kullanılıyor dediler. Ben de Ahmak koydum. Buradan hoplanırıq. Belə gedək. Böyle gidiyor. Böyle gidiyor. Hey, yazlan yerə düşsək, belə teliot götürə bilərik. Bu hey yazlan yerdə belə teliot olur həmişə. Başqa adam gəlmədən götürə bilərimi? Götürdüm. Götürdüm, o getdim. Adam götürə bilmən, adam minə bilmədi. Çünki düşmən idi. Minməyə çalışdı, amma minə bilmədi. İndi 3 nömrəli adamın yanına düşsək yaxşı olar, çünki onu da mindirərik. Belə tələ. Həm də bir şey almış olar, xüsstəmsə. Üm, şuram. 3-ü götürüm. Tik. Gəlsən. 3, üç. 3-ü götürsə yaxşı olar. 3 3 gəlməsən amma 3. 3 gəlmirəm gedim. Yoxsa 3 gəlir. 3 gəlmədi, mən gedim. Çünki aşağıda düşmən var. Mən vura bilməyəcəm. Gedim qabağa. Burda 3 mərtəbəli bina zadı var. Buraya düşsəm yaxşı olacaq. M, hmm, saxlayım. Gəlsəm. Bu evləri yıxsam yaxşı olacaq. Ola bilər bazuka çıxsın bu evlərdan. başka yoktu. Burada bazı kan başka ve siyasi olan bir şey var. Onu götürdüm. burdan bunu götürdüm. Buradan bezini götürün. Birden böyle tayyotun bezini falan kurtarsa. Şurada çıkır buradan. Böyle tayyotu ana ha burada. burada. bu evde de geleyim. Sniper falan var. Üstümde Üstüm yoktu. Yeni yerine bunu götürüm. Sarıkı bezi lazım olur. Bunu da götürdüm. Sen yak şurada. Ben götürün götürüm. Buradan nesi götürdüm. Ay onu da götürüm. Burada ben bilmem 2x daptım. 2x bunu salamayamadığına göre bu silahı götürürüm. 2x buna geldi. 2x da böyle bir şeydi. Buradan 8x dapma olur. Ama orada seyirli sandık gelinine gelir. Onun girendi olma olur. Halit Aliyev'de ümine kaçık. Çünkü stadyumda çok adam olur. onun yanındaydım ya. Burada saklasam yakışıklı olacak çünkü. Ay. Hoppan hoppan hoppan. Çünkü füzenin altında füze ona vursa biz ölme ihtimalimiz vardı. Füze füzeyle vurublar onu hatta. Çünkü vurmasalar üstü gelmeyecekti. Vurduk onu göre üstü çıktı. Ha, onu de öyleydim. Ölme ihtimalim vardı yani. Oy bozku. Bozku taktım. Çiğ bozkuya geldi. Ben buradan yaxşı şey tapa bilirim. Bir silahın yerine elə belə -el -el silah alım. 3x tapdım. 3x buna koyum. 3x buna çıktı. Aşağıdan öz silahımı götürüm. Buradaki. Bunu böyle eləyim. Silah gelsin bana. Şimdi 2x bunun üstüne düştü. 2x lazım. nişancı yani lazım değil. Otaq otaq yaxşıdır, dostum. Maşınımız partladı. Maşını götürmək istədiyimiz yerdə maşın partladı. Bu evdə 100% adam var. Ya da ki, adam girib qaçıb, çünki evin qapısı açıqdır. Onu bağlayım, bilməsinlər mən bu evdəyəm. Burada nə şey oturdum. Qapat. Normaldırlar. Çıxdım yuxarı. Burada da bazuka var ama ben onu götürmüyorum. Çünkü ben de bazuka var artık. Burada bu silahtan yine var. Hmm, burada düştü aşağı. Bu evde de girey. Görey ne var? Burada bir tane bazuka güllesi var. Bazuka da var ama ben bazuka lazım değil. Çıkın yukarı. Burada nasıl gördüm götürdüm. Kimse var ver yani diye aşağıda. Tamam. Ben buradan düzük atayım. 4 numara gelir. Dört numara nasıl götürdü? Maşın maşın tabii dört numara. Maşını ne bilsem Allah. Ay. Hah. Hə. Bu adamı biz bura gətirməsəydi yaxşı olacağıdı. Çünki buna başıq atdıb öldürə bilərlər bizi. Oy, kimsə bomba atdı. Burada adam çok olmalı mı bilen? Ben bu buraya mı koruyum? Burada çok adamlar var olmalı. Oy kimse vurur, kimse vurur, kimse vurur. Gördüm adamı, başka. Oy, alo. Oy, ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmesem ya. Basın, basın özümü, basın özümü. Basma, basma basma yakıt basım sarğı beyz bastı yakıt yakıt basamıyorum çünkü adam yakıt basım maşına yansı bassam mı maşın beyzinoktaarda bastım ünsüm saq bezinlə bağlayım. Çünki sonra hırsızlar öləcək. Maşın var burda 2 nəfərlik o yaxşı olardı götürsəydik amma adam kimədi? Depo skop ora alım da. Maşını yeydi yandı özü saxladı. Burda, ha. Hə. tartışmak için istifadə edilir ben. Oo, burada bozku, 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 yaxşı, şey, bozku, yaxşı. Biz maşımız var Mənim adam için olmayıydı. Dört, dört Ben de bu bir evden gireyim. Gidim bunu götürdüm bu yaxşı olur bunu da götürdüm bunu çıxacağım bunu yuxarı geldim bezin var bezin götürdüm Çıksı var böyle olur. Çıksı var böyle. 11 nefer kaldı. Benim sıfırlaşım var. Özüne geçelim. <laughs> Bazı kanlar bir yaşlısının tabi bu. Bazı yani bir üstü. Bir yaxşısı da o. Ben görürsem bu evde ne var? Bu eve gireyim. 9 nefer kaldı. Burda maşın maşın gördüm. Partladacaqmış. Aldım. Burda dörd adam yuxarı çıxır. Adam yuxarı çıxdı, çıxsın, çıxsın. Mən burdan çıxım. Bu baz konsullası tapdım. Polska güllesini götürmüyorum çünkü son kadar yer kalmıyor. Bunu attım, bunu attım. Hmm, uy, ne kadar şey var ben de atılmalı. Lazımsızlar. sizler. Hmm. bunlar yaxşıdır. Polska güllesini götürdüm. İndi hmm. götürdüm. Başka 23 tane güllesi var, yaxşıdır. Bu adam kim olmaz diyor. Ya adamlar hardadı? Adamları tapsam öldüreceğim. Maşını patlattım. Hiç kim sürebilmesin. Ee, ona hiç kim sürebilmeyecek. Ee, burda Ben bu buraya bir geçim. Burda heç kimi girməyəcəm mən də. Çünki qapısı bağlıdır. Tut bir dəfəli yox bonddur bura. Burda. Açdım buranı.

5 nöfere kalbim bana ikisi biz ise 3 nöfere kal 3 nöfere öldürebiliriz ya Ondan sonra geldim buraya Adamlar harada da Ben buradan bir tane obre evi yapmanım buradan yukarı çıxaq Bura kimsə çıxıb deyəsin Elə biz çıxmışaq Alan çox darlaşır Adamlar hardadır Alan çox darlaşdı bayıldım. Benim dostum gelse bu yana gel şey Beni kurtarır. Ben öleceğim diyesin. Dostum gelip kurtarsın. Allah Allah. Dostum, dostum gelir. Dostum, dostum. Ben öldüm. Buradan soğuk. Tamam. Çıkın, çıkın. Sağ olun dostlar bu bölüm bu kadar kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın yorumlara yorumları, fikirlerinizi yazmayı unutmayın sağ olun dostlar.